طريقة الصحوة الخير في الجميع ونحن لا يكلف الله نفسا إلا وسعها الله في كمسية إن أقوم على شيء تكلفة بس و الله الله عز وجل نزع تكلفة شيء لا هل كسم يقبل جاي شيء لا zor şeyler değil, kolay şeylerdir. Ee, namaz, beş vakit, oruç, zekat, hac, hepsini yapabilirim. Yani namazdan oruç, herkes yapabilir. Tabi onlar e, namazı hasta olsa bile yapabilir oturduğu yerde yapabilir. Yok çok hastaysa yattığı yerde yapabilir. Yani, yani bu yapabileceği şeyleri Allah Azze ve Celle teklif etmiş. Oruç bunun da hastaysa bedelini öder. Onu da yapmış oruç olur. Ama dediğimiz Allah Azze ve Celle'nin emrettiği şey bize kolaydır. Çok yapılacak şeydir ama şeytan zor gösterir. Başka dinler değil. Din tektir. O sapıtmış dinler yaptığı ibadetler o, onlar yani peygamberlerin getirdiği şeylerden değildir onlar. Onlar kendi kafalarına göre ibadetler yapmış. Onun için bakarlar yok. Ee, bu adamlar ne namaz var, ne abdest var, ne bir şey var, ne o oh ne güzel, kolay bunlar. Kolay değil, onlar zaten din değil onlar. Din olan İslam'dır. Bütün peygamberlerin dini İslam'dır. Allah'ın emirleri vardır. Onların emirleri bizden çok daha ağırdı, çok daha zordu. Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimiz'in hürmetine bize merhamet edip bu kolaylığı vermiştir. Onun için Allah'a şükredip mazeret yok. Mazeretin, mazereti olan insana da onun da başka kolaylığını vermiş Allah Azze ve Celle. Onlar yani muhakkak insan bunu kafasına koyması lazım. Bunlar yapılacak şeylerdir. Nasıl yiyip içip nefes alıyorsa bunlar da aynı şekildedir. Yani o hiçbir zorluğu yok. Hiçbir güçlüğü yoktur. Bizim tabiatımıza göre, fıtratımıza göre Allah Azze ve Celle bu emirlerini vermiş. Bana şükürler olsun. Allah bize zorlu, zor göstermesin bunları, kolay göstersin. Bunu yapan zaten ferah eder. Her işleri rast gider. dünyada da ahirette de insan gibi yaşamış olan Allah'a o peygamberlere rahmet olmuş olanların sevdiği insanlardan olalım inşallah. Allah muhafaza eylesin şeytan işlerinden, nefsinin işlerinden onlar mali olmak isterler. Örnek olarak Fatih